yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmışta Dominik Cumhuriyeti'ni yöneten Rafael Trujillo diktatörlüğüne karşı mücadele eden Mirabal kardeşlerin cinsel saldırı ve işkenceye maruz bırakılarak vahşice katledilmesinin ardından aradan geçen altmış iki yıl sonra kadınlar hala eşit haklar elde etmek adına mücadele ederek kadın bedenine biçilen rollerin dışına çıktıkları, bedenleri ve hayatlarına ilişkin karar verdikleri için tüm dünyada öldürülmekte ve baskı altında tutulmaktadır. Bu sistematik şiddetin sürdürülmesinde payı olan devlet politikaları ve yeni icat edilmeye çalışılan yasal düzenlemeler eli, eliyle ayrımcılığa ve eşitsizliğe, dolayısıyla kadın, L G B T artılar ve çocuklara yönelik erkek şiddeti ve yasal hak ve kazanımların ihlalleri her gü-, her geçen gün artmakta. Yerel ve ulusal gazetelerden, haber sitelerinden ve ajanslardan derlenen haberlere göre erkekler Türk-, Türkiye'nin birçok ilinde bir Ocak iki bin yirmi iki, yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki döneminde üç yüz yirmi altı günde en az iki yüz doksan altı kadını öldürdü. Erkeklerin öldürdüğü on yedi kadın Türkiye'ye göç eden kadınlardı. bir Ocak bin do-, bir Ocak iki bin yirmi iki, yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki dönemindeki üç yüz yirmi altı günde en az yüz altmış kadının ölümü basına şüpheli olarak yansıdı. iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında erkekler yüz on sekiz kadını taciz etti. yüz seksen yedi çocuğu istismar etti. altı yüz beş kadına şiddet uyguladı. yirmi dört kadına tecavüz etti. Erkekler en az üç yüz yetmiş iki kadını seks işçiliğine zorladı. iki bin yirmi iki yılının ilk dokuz ayında en az otuz iki çocuğu öldürdü. Erkek şiddeti yaş, meslek, statü, gelir ve medeni durum tanımaksızın varlık göstermekte. Daha bu yılın başında meslektaşımız avukat Dilara Yıldız olay yerine çağrılan polis memurlarının huzurunda kamuya açık bir alanda katledildi. Bu rakamlar nezdinde erkek şiddetinin sistematik olmadığı, münferit olduğu beyanı arkasına sığınmak, gerçekleri görmezden gelmek anlamına gelmektedir. bin dokuz yüz doksan dokuzda yirmi beş Kasım tarihi Birleşmiş Milletler tarafından kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü ilan edilmiştir. Ancak görüyoruz ki bu tarihten itibaren sadece ülkemizde değil tüm dünyada kadınlara yönelik sistematik şiddet, cinsiyetçi politikalar uygulanmakta, uluslararası sözleşmelerin yükümlülüklerinin yerine getirilmeyerek etkin bir şiddet mücadelesi izlenmemektedir. Bununla beraber her yıl taciz, tecavüz, kadın cinayeti ve bunun gibi türlü toplumsal, ekonomik, psikolojik ve fiziksel şiddet biçimlerine maruz kalan kadınlar rakamlarla anılırken, diğer yandan ve kadın hak mücadelesi veren örgütler bu yıl da şiddet uygulayan erkeklerin etkin yargılanmasını, cezasızlığın son bulmasını, iyi hal indirimlerin uygulanmamasını sağlamak edilen davalarda etkin sonuçlar ve kazanımlar elde etmişlerdir.
Kadınların yalnızken ulaşmaları güç olan adalete erişim hakkı için mücadele etmişlerdir. Kadına yönelik şiddetin ve sonuçlarının ortadan kaldırılması, taraf devletlerin imzaladıkları uluslararası sözleşmeler ve iç hukuk, iç hukuk normları kapsamında devletler yükümlülük altındadır.